Evet, devam edelim. Ensar ve muhacirden bahsettik. Bir kez daha hatırlatmış olayım. Çünkü hem sınavlarımızda hem de dağıttığımız testlerimizde ilçe, il geneli, Türkiye genelindeki deneme sınavlarında, bursluluk sınavlarında bu sorular gelebiliyor arkadaşlar. Bu iki kavramı bilelim. Mekke'den Medine'ye hicret eden sahabilere, Müslümanlara muhacir denir. Medine'de Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacirleri karşılayan Medineli Müslümanlara ensar diyoruz. Tekrardan bunu size hatırlatmış olayım. Devam edelim. İslam dinine girmede ve ona hizmette öne çıkan, öne geçen muhacir ve ensarın ilkleri ile bunların yoluna en güzel bir şekilde uyanlar var ya. Bakın şimdi ben size Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okuyorum. Tevbe suresinin 100. ayeti. Bakın Rabbimiz muhacir ve ensar yani sahabi efendilerimizle ilgili ne buyuruyor bakın. Kur'an-ı Kerim'de bu mübarek insanlarla ilgili ayetler var. İslam dinine girmede ve ona hizmette öne geçen muhacir ve ensarın ilkleri ile bunların yoluna en güzel bir şekilde uyanlar var ya, yani ilk sahabiler ve sonrasında çoğalan sahabiler var ya, Allah onlardan razı olmuş. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlar için her tarafında ırmaklar çağlayan, içinde ebedi kalacakları cennetler hazırlamıştır. İşte en büyük başarı ve kurtuluş budur. Evet, çok zor bir süreç yaşadılar. Peygamber Efendimizle beraber zor günler, zor zamanlar geçirdiler ama onun mükafatında ahirette, cennette alacaklarını Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere müjdeliyor. Sahabiler hem İslam'ı en güzel şekilde yaşayarak bizlere örnek olmuşlar. Evet, bir de arkadaşlar Peygamber Efendimiz'den bize miras bırakılan Kur'an ve sünnet eksenli bir hayatı biz kimlerden öğreniyoruz? Sahabi efendilerimizden. Dolayısıyla hem İslam'ı en güzel şekilde yaşayarak bizlere örnek olmuşlar, hem de yüce dinimizin doğru anlaşılması için büyük çaba sarf etmişlerdir. İşte o yüzden sahabi hayatını öğrenmeye çalışıyoruz. Bu yüzden sahabiler bizim için önemli. Ashab-ı kiram Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem nasıl abdest aldığını, nasıl namaz kıldığını, diğer ibadetleri nasıl yaptığını en ince ayrıntısına kadar öğrenmek için büyük gayret sarf etmişler. Çünkü karşılarında bir örnek var, bir model var, Peygamber Efendimiz.
Böylece onlar İslam'ı doğru anlamak ve yaşamak için Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem söz ve davranışlarını hem zihinlerine nakşetmişler, hem hafızalarına kaydetmişler, hem de yazıya geçirmişler. Bunları not almışlar. Neden? İlerleyen yıllardaki gelecek olan Müslümanlara ışık tutsun diye. Dinimizle ilgili bilmedikleri konuları Allah Resulüne sormuşlar, anlayamadıkları ayetleri, Kur'an-ı Kerim'in kapalılık ve mecaz içeren ayetlerini Resulullah'a sorarak öğrenmişlerdir. Evet, bir misafirimiz var. Biz devam edelim çocuklar. En son ne dedik? Dinimizle ilgili bilmedikleri konuları Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem sormuşlar. Anlayamadıkları ayetleri, Kur'an-ı Kerim'in kapalılık ve mecaz içeren ayetlerini, yani tam olarak ilk okunuşta veya ilk duyulduğunda anlaşılamayan ayetleri bizzat Peygamber Efendimiz'e sorarak öğrenmişler. Devam edelim. İlk Müslümanlar, ilk sahabiler kimlerdi arkadaşlar? İlk erkek Müslüman olarak Hazreti Ebubekir'i görüyoruz. İslam'ın birinci halifesi ve Peygamber Efendimiz'in vefat ettiği dönemde eşi olan Hazreti Ayşe validemizin babası. İlk Müslüman kadın kim diye eğer soracak olursak arkadaşlar, Peygamber Efendimiz'in hanımı Hazreti Hatice validemizdir. İlk Müslüman çocuk ise Peygamber Efendimiz'in amcasının oğlu olan ve Peygamber Efendimiz'in yanına çocuk yaşta gelen, onun hizmetinde bulunan Hazreti Ali Efendimiz'dir. İlk Müslüman genç de Hazreti Zeyd'dir diyebiliriz. Devam edelim. Yine Peygamber Efendimiz'in yol arkadaşları olan sahabi efendilerimizden en böyle meşhurları, en çok bilinen 10 tane sahabi var. İsimlerini şöyle bir ifade edeyim. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh. Bu saydığım 4 sahabi arkadaşlar biliyorsunuz İslam'ın 4 büyük halifesi, Peygamber Efendimiz'den sonraki 4 büyük halifesi. Devam edeyim. Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Said bin Zeyd. Bu saydığım 10 sahabi çoğu ilk Müslümanlardan olan ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem henüz hayattayken cennetle müjdelediği bu 10 sahabiye biz aşere-i mübeşşere diyoruz. Aşere-i mübeşşere diye bilinen, belki duymuşsunuzdur. Sahabe efendilerimiz, az önce isimlerini okuduğum sahabe efendilerimizdi. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem vefatının ardından İslam coğrafyasının hemen her bölgesine dağılan sahabiler, sonraki nesil Müslümanlara İslam'ı en yalın, en saf, en doğru haliyle aktarmışlardır. Neden? Çünkü bu dini, İslamiyet'i bizzat Peygamber Efendimiz'den görerek öğrenmişler. Eğer sahabi efendilerimiz olmasaydı çocuklar, İslam'ın saf ve doğru bir şekilde günümüze ulaşması mümkün olmazdı. Evet, bu dini Rabbimiz Peygamber Efendimiz aracılığıyla bizlere gönderdi. Fakat Efendimiz'den bugüne kadar ulaşmasında en birinci rolü oynayan sahabi efendilerimizdir. Onlar olmasaydı İslamiyet bugüne doğru bir şekilde gelemezdi. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz'i bizzat gören, izleyenler sahabi efendilerimizdir. Devam ediyoruz. Sahabiler merhamet, nezaket ve zarafet sahibi kimselerdir. İnsanlara iyiyi ve doğruyu tavsiye ettiler. Kötülük ve ahlaksızlıktan ise sakındılar. Kur'an ve sünnete uygun yaşadılar. İslam'a canlarıyla, mallarıyla, ilimleriyle son nefeslerine kadar hizmet ettiler. Evet, misafirimizi gönderdik. Devam edelim. Sahabiler Peygamber Efendimiz'i canlarından çok sevdiler. Hayatları boyunca ona büyük hürmet gösterdiler. Kureyş'in önde gelenlerinden Urve bin Mesud Hudeybiye'de buna tanık olmuştur. Hudeybiye Antlaşması'nda sahabilerin Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem olan bağlılığını görünce Peygamber Efendimiz sahabi efendilerimizle birlikte Mekke'ye umre ziyareti için yola çıktıklarında Hudeybiye bölgesinde Mekke'den gönderilen Urve bin Mesud aracılığıyla uyarılıyorlar. Yani geri dönmeleri, umre yapmalarına izin verilmeyeceğini söylediğinde Peygamber Efendimizin sözüne uyarak ona bağlılığını gösteren sahabe efendilerimizi görünce Mekke'ye döndüğünde arkadaşlarına şöyle söylediler. Ey kavmim, vallahi ben birçok kralın huzuruna çıktım. Sahabilerinin Muhammed'e hürmet gösterdiği kadar hiçbir krala adamlarının saygı gösterdiğini görmedim. Bu manzara, bu tablo arkadaşlar, Peygamber Efendimiz'e, sahabe efendilerimizin bağlılığının bir göstergesidir. Devam edelim. Bütün bu özellikleri sebebiyle de sahabiler hem Allah Celle Celaluhu hem de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından övgüyle anılma bahtiyarlığına ulaşmışlardır. Yani Rabbimiz de Peygamberimiz de sahabi efendilerimizden hep övgüyle bahsetmişlerdir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde sahabilerin yaptığı fedakarlıklardan söz etmiş ve onları övmüştür. Bir örnek verecek olursak arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'den Tevbe suresinin 88 ve 89. ayetlerinde Fakat peygamber ve onunla beraber inananlar mallarıyla, canlarıyla cihad ettiler. Yani savaştılar, mücadele ettiler. İşte bütün bu hayırlar onlarındır ve onlar kurtuluşa erenlerin kendileridir. Allah onlara içinde ebedi kalacakları ve zemininde ırmaklar akan cennet hazırlamıştır. İşte büyük kazanç budur. Bir de Peygamber Efendimizin sahabe efendilerimizle alakalı bir hadisine bakalım.